187 sorumuz aşağıda bir cadde üzerinde yan yana bulunan elektrik direği ile fidan gösterilmiştir diyor. Elektrik direğinin yüksekliği 38 bölü 3 metre, fidanınki 9 bölü 4 metre. Fidan da her yıl 5 bölü 6 metre uzuyor. Kaçıncı yıl içerisinde diyor elektrik direğinin boyunu geçer. Şimdi bakın ikisi arasındaki farkı bulalım ilk önce. 38 bölü 3'ten 9 bölü 4'ü çıkartıyorum. Bu 4 ile bu da 3 ile ne yapar? 4 kere 8 32, 4 kere 3 12, 152 bölü 12. Bu 27 bölü 12. Buradan da ne yaptı? 125 bölü 12 değil mi? Arasındaki şu mesafemiz 125 bölü 12 metre. Her yıl ne kadar uzuyor? 5 bölü 6. Kaç yıl olduğunu bulabilmek için bölüyorum. 5 bölü 6'ya böldüğümüzde ne yapar? 125 bölü 12 çarpı 6 bölü 5'ten buradan 2, buradan da 25, yani 25 bölü 2 yıl. Yani 12 tam 1 bölü 2 yıl değil mi? Yani 12 tam yıl geçiyor. Bir yarım yıl geçtiğinde eşit oluyor. Demek ki bu 13. yıl içerisinde ne oluyor? Fidan elektrik direğinin boyunu geçmiş oluyor. Doğru yanıtımız buradan D seçeneğidir.